Evet arkadaşlar, malzeme listemiz. Tavuğun but kısmından 1 kilo kuşbaşı doğranmış etimizi tabağımıza alıyoruz. Çeyrek çay bardağı sıvı yağ, 1 minik soğan, biraz tuz, yarım kilo mantar, karabiber ve kremamız. Evet, haydi yapım aşamasına geçelim. Tenceremize çiçek yağımızı ilave ediyoruz. Arkasından minik minik doğradığımız soğanlarımızı ilave edelim.
You knew what you did to me. Now it's history.
Ve güzelce karıştırmaya başlayalım arkadaşlar. Çok fazla kavurmamıza gerek yok. Şöyle bir iki çevirmemiz yeterli olacaktır.
I will wait here for my man tonight.
Soğanlarımız pembeleşmeye başladıktan sonra tavuklarımızı ilave ediyoruz. Evet, güzelce tenceremize ilave ettiğimiz tavuklarımızı da şöyle bir iki tur çevirelim. Arkadaşlar bu yemek gerçekten çok güzel oluyor. Hem hafif, hem lezzetli, hem de çok pratik. Akşam işten geldiğiniz zaman eve anında 15-20 dakikada yapabileceğiniz bir yemektir.
Be tight, big in Japan. Oh, the eastern sea so blue. Big in Japan. Alright, mate, and I sleep by your side. Things are easy when you're big in Japan.
Tenceremizin ağzını kapatalım. Tavuklarımız suyunu verip tekrar çekinceye kadar bir miktar daha pişiriyoruz. Evet, görüntümüz bu olacak arkadaşlar. Bakın tavuklar suyunu tek çekiyor ve yağını dibine bırakıyor. Bu şekilde geldikten sonra mantarlarımızı ilave edeceğiz.
Beni pulla beni al koynuna yar.
Arkadaşlar mantarlarımızı ben limonlu suda beklettim. Limonlu suda bekletirseniz mantarlarınızın rengi bembeyaz olacaktır ve yemeğin içinde pişerken kararmayacaktır. Ama mutlaka içine koyarken sularını iyice avucumuza gördüğünüz gibi sıkalım.
Dağlar, taşlar, uçan kuşlar senin olsun yar. Deniz, derya, gökler hep yerinde dursun yar. Gönlüm senden bir şey ister, nasıl desem yar. Allah beni pulla beni al koynuna yar. Big in Japan tonight, big in Japan, be tight, big in Japan.
Oh, the essence is so blue.
Mantarlarımız biraz piştikten sonra içine bir paket kremamızı ilave ediyoruz. Arkadaşlar kremamızı koyduktan sonra çok pişirmemize gerek yok. Şöyle bir iki tur çevirelim. Bir 4-5 dakika tıkırdasın. Şöyle biraz sulu sulu kalırsa yemeğimizin lezzeti daha güzel olacaktır. Evet.
Gönlüm senden.
Üzerine bir miktar kaşar rendesi. Yanında bol soslu makarnamızı da servis edelim. Afiyet olsun arkadaşlarım.